Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kamu İşçileri Federasyonu'na ait, benim de dahil olduğum bu federasyona ait kamu işçileri için önemli bir paylaşımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle buradaki yazıdan bağımsız bir şekilde konuşacağım. Çünkü arkadaşlar ben burada niye varım? Sizlerin sesinin gür çıkması için, sizlere önemli konularda bilgilendirmek için haklarımızı nasıl alırız, hangi haklara sahibiz, hangi haklarımız yok ve bu toplu sözleşme süreci, K Ç P sürecini sizlere bilgilendirmek için varım. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu video sebebi kamu işçileri kanunumuz olmaması. Şimdi yorumlarda yazabilirsiniz işte, e, bizlerin kanunu var dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı veya altı yüz doksan altı K Y K'lıyız bizler diyen arkadaşlar olabilir. Şimdi bununla ilgili detaylı bilgi paylaşacağım. Ama sizlerden önemli bir ricam var. Bu videoyu güzel bir izleyin detaylıca. Daha doğrusu yazılardan bağımsız şekilde konuşacağım için beni dinlemeniz yeterlidir. Bu videodan sonra bir tane daha video paylaşacağım. İşçilerin haklı talepleri, işçilerin istekleri nelerdir diye onu mutlaka paylaşmanız, yaymanızdır arkadaşlar. Sesimizin gür çıkması için e, bu çok önemli. Öncelikle e, Türkiye'de kamuda çalışan çalışanlar ikiye ayrılıyor bildiğiniz gibi. Memurlar bir de işçiler var. Memurların ayrıca düzenlenmiş bir kanunu var. altı yüz elli yedi sayılı kanun memurların. Ama biz kamu işçilerinin kanunu yok. Şöyle söyleyeyim, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunu tabiiz. Ama bu şirket işçilerinin kanunu, yani kamu çalışanı, kamu işçilerinin kanunu değil. Özel şirkette çalışan öğretmenler, büro personeli, temizlikçi, muhasebeci, mühendis, bunlar arkadaşlar hepsi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununa tabi. Kamuda çalışan öğretmenlerse büro, bakın kamuyla özeli aynı çalışanlar, mesela öğretmen, büro personeli, muhasebeci, bunları ayırmış. altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi. Peki kamuda çalışan işçiler neden özel şirkette çalışanların dahil olduğu bir iş kanununa, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununa tabidir? Neden görülmüyoruz? Neden hep seçimde yani biz var oluyoruz, gözüküyoruz, yoksa işçiler yok? Neden? Kamuda çalışan işçilerin özlük hakları itibariyle aynı iş yerinde çalışan memurlarla neden aynı özlük haklarına sahip değiller? Bir de arkadaşlar şurada altı yüz doksan altı K Y K'lı taşerondan kadroya geçen işçiler vardır ki onların da mağduriyeti tam bir başka. Bu işçiler tayin hakkı yok. Bulundukları kurum ve şehirde sınırlı bir çalışma mecburiyeti getirilmiş tayinle. Çok kötü bir durum.
Aileler bundan dolayı dağılıyor. Bir de aile yılı ilan edilmiş bu sene yani. Bunun düzenlenmesi şart. Ayrıca görev tanımları meslek kodlarına sıkı sıkıya bağlı hale getirilerek farklı bir görev üstlenmeleri de hukuken engellenmiştir. Bu durum işçilerin kariyer planlanmasını ve özgür çalışma haklarını maalesef yok etmektedir. Kamuda çalışan üniversite mezunu işçiler var. Yüksek eğitimlerine rağmen işçi statüsünde tutulmakta. Yetenek ve bilgilerinden yeterince yararlanılamamaktadır. Eğitim düzeyleri dikkate alınarak bu işçilerin de memur statüsüne geçirilmesi sağlanmalıdır acil olarak. Farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar ama maalesef ki bu taleplerimiz, yani kamu işçileri hep K Ç P'den K Ç P'ye, işte nasıl söyleyeyim, böyle gündem olur. Seçimden seçime gündem olabiliyoruz. Maalesef ki yoksa işçiler e, kimsenin umurunda değil. Ne hükümetin ne sendikanın. Ya kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Her sene böyle olmamış mıdır? Bizim sizleri yani birleştirme çabamız, sizlerin gözlerini açma çabamız. Yani bunlardan artık gözleriniz açılsın lütfen. Hep e, ya kopyala yapıştırın hep olmasını mı istiyorsunuz, yoksa farklı kurumlarda olan ayrıcalıklı hakların sizlere de verilmesini istiyor musunuz? Memurlarla aranızda özlük hakları, bunların ortadan kalkmasını istiyor musunuz? Ben sizler adına, yani sizler için buradayım. Sizlerin sesinin gür çıkması için buradayım. Sizlerden de ricam arkadaşlar, birlik olmamızdır. Sesimizin duyulmasının çaba. Tek benim söylememle olmuyor. Sizlerin de birlik olması gerek. Twitter etkinliklerine mutlaka ve mutlaka katılın. Sen, ben, o demeyin. Bizim birlik olmamız gerek. Şu an yapmamız gerek. K Ç P T İ S'ten sonra yapmasanız olur. Bu süreç bizim için önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.